Haleplilerin anlatmayı çok sevdiği bir hikaye vardır. Hazreti İbrahim rivayetlere göre Halep Kalesi'ne yerleşmiştir. Tabii kendisi çok cömert olduğu için, çok misafirperver olduğu için yolu Halep'e düşen herkesi ağırlamıştır ve Hazreti İbrahim'in gri bir ineği vardır. Böyle boz renkli. Onu sağmakta ve bütün gelen misafirlerine o ineğin sütünden, yoğurdundan ikram etmektedir. Şehrin isminin buradan geldiğini söyler Halepler. Halip çünkü süt demektir ya da Halep'e sağmak. Yani Hazreti İbrahim'in gri renkli ineği de şehba, yani gri boz renkli olduğu için Halebu Şehba denir. Yani şehrin adı Hazreti İbrahim'in cömertliğinden ve bu cömertliğin simgesi olan gri renkli, boz renkli ineğinden gelir diye anlatmayı çok severler. Arapların güzel bir deyişi vardır. Bu hikayeyi anlatan Arapların yine aynı şekilde El esma'u la tuallel der Araplar. Yani isimler gerekçelendirilemez. Ben bu sözü çok severim. Yani bir şehrin adı niye buradan geliyor? Birçok rivayet olabilir ama Halep'in isminin nereden geldiğiyle ilgili rivayetler içerisinde belki de en çok anlatılan rivayet budur.